Arkadaşlar merhaba. Şimdi artık verilerimizi buraya çekmeye başlayacağız. Yapacağımız ilk işlem neydi? Şurada gelip modelimizi oluşturmak. Gelip oluşturalım. Hemen şöyle modelimizden oluşturacağız dedik. Geldik şöyle oluşturduk. Pardon. Şöyle boş bir model oluşturdum. Şimdi ne yapıyorduk? Boş modelimizi doldurmamız gerekiyordu, değil mi? Daha önce bunu yapmıştık URL session'da. Gelip modelimizi append etmiştik. Bu işlemi burada nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Şurada view did load bitiyor. Şuraya geleyim. Mesela işte bu sefer mesela get data diyeyim, böyle ismi farklı olsun. Ötekinde fetch news demiştik yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım, fetch news demişiz aynen. Burada da get data olsun fonksiyonumuzun adı. Şöyle. Sonrasında şuraya gelip şurada get data'yı çağırayım. Süper. Şimdi gelip öncelikle bu boş dizimizin içini doldurmamız gerekiyor bizim. Dolduralım o zaman. Şurada oluşturduğumuz web servisi çağıracağım. Bakın şuradaki web servisi, şu class olan web servisi çağıracağım öncelikle. Geleceğim buraya. Web service diyeceğim. Bakın şuradaki shared ne işe yarıyor diyordunuz ya. Şu. Geldim. Shared dedim. Bakın geldi. Nokta fetch news. Bakın benden yine bir completion bloğu oluşturdu. Ve bana bir model döndürecek aslında. Enter'a bastım. Buraya geldim, model dedim. Tamam mı? İn, bakın aşağı geldim, artık kodumu yazacağım. Pardon, şöyle. Tab'a basamadım bir türlü. Gelip burada kodumu yazmaya çalışacağım. Şimdi ne yapacağım burada? Öncelikle şu boş dizimin içerisini doldurmam gerekiyor değil mi benim? Dolduralım o zaman. If let diyeceğim. Bir tane model adında bir sabit oluşturacağım. Ve diyeceğim ki benim şurada yukarıda oluşturduğum modele eşitse. Şöyle geleceğim, süslü parantezlerimi açacağım. Tamam mı? Eğer verilerim geliyorsa, tamam mı? Burada içini dolduracağım. Burada içini doldururken de şurada verileri bir kontrol edeceğim. Dispatch queue diyeceğim. Yine hatırlayın. Main nokta asynchron diyeceğim şöyle bu sefer. Geleceğim buraya self nokta model eşittir modelse. Yani benim şurada oluşturduğum modelim self nokta model dediğim şu model, tamam mı? Şurada oluşturduğum modelime eşitse. Yani şunu demeye çalışıyorum. Modelimin içerisi doluyorsa, yani veri geliyorsa, tamam mı? Ondan sonra geldim bunu eşitledim. Yani verimin içerisini doldur dedim aslında. Şurada oluyorsa demiştim. Burada da verimin içerisini doldur dedim. Tamam mı? Sonra geleceğim bir de self.tableview.reload data. Hatırlarsanız bunu yazmadığımız zaman kodumuz çalışmıyordu. Yani yazdığımız onca kod çalışmıyor demiştim. Else durumunda da şurada gelip mesela işte veri gelmedi falan bir şeyi diyebilirsiniz. Mesela şuraya geleyim.
Veri gelmedi falan diyebiliriz. Tamam mı? Veri gelmedi diyeyim ben. Şöyle. Şu if let'in altına geldim. Tamam. Süper. Şimdi artık burada ne yapacağım? Artık burada verilerimi doldurduğuma göre şurada geleceğim. Model.count diyeceğim. Verimin dönecek sayısına. Şuraya da geleceğim. Şurada hatta şundan önce bir tane item oluşturalım. Nasıl yapıyorduk? Model index path diyorduk şöyle nokta row diyorduk, değil mi? Şu başlık yerine geleceğim. Item nokta title. Şu başlık yerine geleceğim. Item nokta işte description. Şurada da image'ımızı da ne yapıyorduk? Stweb image ile yapıyorduk. Şöyle gelip aynı şekilde yapalım yine. Şöyle geleyim. Şuraya file add package, yine şuraya gelip stweb image'ım burada çıktı. Add package dedim yine. Stweb image'ımı seçtim. Add package dedim. Bakın eklendi. Şuraya şöyle güzel bir şekilde. Geleceğim şimdi. Şuraya import edeceğim. Öncelikle bir import stweb image şu. Geldim, ekledim. Şimdi artık buraya geleceğim. Cell nokta işte news image view nokta image, tamam mı? Pardon. News image view nokta st set image diyeceğim şöyle. Benden bir URL istiyordu. Geldim, bunu string olarak vermek istiyorum. Item nokta neydi? URL to image. Bunu muhtemelen opsiyonel yapmamı isteyecek. Şuraya gelip fix diyebilirsiniz. Eğer veri gelmezse şurada nil değeri gösterebilirsiniz. Tamam. Şimdi bir çalıştıralım bakalım bir sıkıntımız var mı? Ama ondan önce şuraya geldik. Ha, vermişiz. Tamam. Table view delegate ve data source'umuzu çalıştıralım. Bakalım verilerimiz gelecek mi? Verilerimiz geldi. Süper. Bakın. MVC ile verilerimizi gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çekmiş olduk. Aslında buradan direkt MVVM'e devam edebiliriz ama burada devam etmeyeceğim çünkü kafanız karışmasın. Aynı projeyi bir de MVVM ile yapacağız. Aşağı yukarı zaten aynı şey olacak. Sadece burada bir view model tanımlayacağız. Sonrasında iki projeyi karşılaştıracağız. Kodlarını karşılaştıracağız daha doğrusu. Hani MVVM'in MVC'den farkı ne? Onu görmenizi isteyeceğim. Tamam mı? Sonrasında eğer işte ekstra bir şey isterseniz mesela örnek veriyorum işte farklı bir detay sayfası açalım, haberlerin tamamını görüntüleyelim, işte haber tarihini yazalım, yazarını yazalım falan derseniz onları da yaparız. Bir de şurada bir tane navigation barımız vardı. Onu da ekleyelim şimdi hızlı bir şekilde. Onu da eklememiş olmayalım. Şunu seçeceğim. İster şuradan gelip navigation bar dersiniz, navigation controller ya da şuradan editor embed in diyerek de navigation controller'ı ekleyebilirsiniz. Şöyle.
Şurada yapacağım işlem şuraya başlık, mesela şuraya title'a Centura News demek. Centura benim şirketimin adı. O yüzden bu şekilde yazdım. Siz farklı bir isimle verebilirsiniz. Tekrar çalıştırdığım zaman başlığında gelmiş olduğunu göreceksiniz. Güzel. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.